Selamünaleyküm arkadaşlar. Sayfa seksen dörtten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fefi hâzihil merhaleti, işte bu aşamada yenbagî lil ebeveyn, anne ve babaya gerekir. Ne? İttihâdü mevkifin muhtelifin, farklı farklı konumlar edinmeleri gerekir. İzâ'er rafdı, bu reddetme karşılığında ve nefi ve olumsuzluk karşılığında leda tıflihimellezî yerfudu. Bu reddeden çocuklarındaki olumsuzluğu ve reddetmenin karşılığında anne ve babanın farklı konumlar edinmeleri gerekir. Ala sebilil misal, misal olarak irca'u şeyin sebeka en ahadehu, daha önceden almış oldukları şeyi geri vermek gibi bir yol izleyebilirler. Daha neyin karşısında farklı konum edinmeleri gerekir? Ev la yergabu fi't-ta'ami illa iza hasala minhuma ala kulli ma yuriduhu. Onlardan istediklerini almadıkça yemek yemeyen çocuklara karşı da farklı bir konum edinmeleri gerekir. Ve minet tabi'i, doğaldır. E yufaddile ta'amule ve iyyahu, çocuğa muamelede bulunmayı tercih etmeleri bi tarikatin vusta, orta yollu. Nasıl orta yol? La tec'alu minhu tiflen müdellilen. O çocuğu şımarık bir çocuk yapmayacak orta bir yol. Nasıl şımarık bir çocuk? Yenalu kullema yergabu fihi, istediği her şeye ulaşan şımarık bir çocuk yapmayacak. Ve la tekbahu kezalike, aynı şekilde onu frenlemeyecek orta bir yol. Neyini frenlemeyecek? Muhavelatihil ula lil istiklali, bağımsızlığı için ilk girişimlerini frenlemeyecek. Nasıl? Bir suretin fazlatin, katı bir şekilde, sert bir şekilde ilk bağımsızlık girişimlerini frenlemeyecek ve onu her istediğine ulaşan şımarık bir çocuk yapmayacak, orta bir yollu muamelede bulunmayı tercih etmeleri gayet doğaldır. Faddalu yufaddilu tafdilen, tercih etmek, taamül muamele, vusta orta, hafizu ale salavati ve salatul vusta, la tec'alu minhu tiflen müdellilen, bi tariqin vustanın sıfat cümlesi, yenalu kullema yergabu fihi de bu cümlenin sıfatı olmuş oluyor arkadaşlar. Böylece bu da bize cümle sıfat örnekleri. Kebaha yekbahu, frenlemek, bir suretin fazlatin, sert bir fren. Yolda giderken ani frene basıyorsun ya, benzetebiliriz. Ve alel ummi, anneye gerekir en takbele istiklale tıfliha, çocuğun müstakilliğini, bağımsızlığını kabul etmesi, ezzatiye, kendi bağımsızlığını kabul etmesi gerekir. Ve incazatihil ula, ve ilk başarılarını kabul etmesi gerekir. Daha vellaati, yine geldi hayır, hayırlarını kabul etmesi gerekir. Elleti yakzifu biha, o hayırları söylüyor. Fi vecihi kulli şahsin, her şahsın yüzüne karşı vururcasına o la'ları söylemesini de kabul etmesi gerekir. Ve min cihetin saniye, diğer bir yönden. Fe inne alel ebeveyni, Anne ve babaya gerekir ne? Ella yakma'a, baskı uygulamamaları gerekir. Mevkifet tahaddi hâzâ bi şiddetin, çocuğun bu meydan okumasına karşı şiddetle baskı uygulamamaları gerekir. Zor bir durum ama katlanacaksın. Ve in kabilahu, bu durumu kabul etseler bile min canibi tıflihime, çocukları yönünden bu durumu kabul etseler bile anne ve babanın çocuğuna bu meydan okumalarına karşı şiddetle baskı uygulamamaları gerekir. İz leyset hâzihil merhaletu, çünkü bu aşama siva merhaletin abiratin, geçici bir aşamadan başka bir şey değildir. Nasıl geçici bir aşama? Yufterazu, farz ediliyor, tahmin ediliyor. Entezule ba'de eşhurin ma'dudatin, belirli aylardan sonra ortadan kalkması tahmin edilen geçici bir aşamadır bu. Buna biraz sabretmek gerekiyor. Ve mehma yekun min emrin. Geçmişti bu bir kere daha. Her ne olursa olsun. Fe inne telbiyete mevakifir rafdı min canibit tıfli. Çocuk tarafından gelen bu reddetme konumlarını hoş karşılamak fi etnai hadihil fetrati, işte bu dönemde la ta'ni demek değildir tedlile tıfli, çocuğu şımartmak demek değildir. Bel hiye, bilakis hoş karşılama fil hakikati, hakikatte nedir? Cüz'un min numuvihin nefsi, çocuğun psikolojik gelişiminden bir parçadır. Yani her ne olursa olsun bu dönemde çocuk tarafından gelen bu reddetme durumlarını hoş karşılamak o çocuğu şımartmak manasına gelmez. Bilakis hakikatte çocuğun psikolojik gelişiminden bir parçadır.